Merhaba arkadaşlar, sıradaki işlemimiz kasa işlemleri. Firmalar nakit olarak yapmış oldukları günlük işlemleri, yani ödemelerini, tahsilatlarını nakden yapıyorlar ise bu işlemleri logoda takip ederken kasa bölümünü kullanırlar. Kasanın üzerinden bu işlemlerin izlemesini yaparlar. Yapmış oldukları nakit ödemeler, yapmış oldukları nakit tahsilatlar, kesilen faturaların nakden alınması, giderlerin nakit olarak ödenmesi, bunun gibi işlemlerin yapıldığı yer kasadır. Çek ödemesi, bankaya yatırılan nakit paralar, bankadan çekilen paralar, bunların tamamı kasa üzerinden işlenebilir arkadaşlar. Bunun için öncelikli olarak logoda finans bölümünün altında, hareketler bölümünün altında kasa işlemleri bölümüne girmemiz gerekiyor. Kasa işlemleri bölümündeyken hangi kasa içerisinde çalışacak isek, işte bu TL kasası olabilir, dolar kasası olabilir. Hangi para birimi cinsinden kasamızda çalışacaksak o kasanın üzerindeyken sağ tuş işlemler diyoruz arkadaşlar. Şimdi logoda burada diğer menülerdekinden farklı bir durum söz konusu. Logoda diğer bölümlerde işte fatura olsun, stok hareketleri olsun, cari hareketleri olsun, ilgili bölümlere girdiğimiz zaman alt kısımdaki orta kısımdan fiş türünü seçip sonrasında ilerlerdik. Kasada böyle bir durum söz konusu değil. Kasada aşağıda fiş seçme gibi bir durumu söz konusu değil. Kasadaki ekleyebileceğimiz fişler sağ tuş ekle dediğimizde karşımıza çıkan menüden ulaşılarak yapılmaktadır. Karşımıza çıkan menüdeki ilk işlem türü cari hesaba ait işlemler kasa içinden yapılabilir. Cari hesap tahsilat ve ödeme, yani nakit gerçekleşen tahsilat ve ödemeler kasa üzerindeki cari hesap işlemlerinden yapılabilir. Bunun bir başka yeri daha vardı. Cari hesap üzerinde, cari hesap fişleri üzerinde nakit tahsilat ve nakit ödeme alanı var idi. Oradaki nakit tahsilat ve ödeme kasayı etkilemeden yapılan nakit tahsilat ve ödeme alanıydı. Buradan yapıldığında ise kasada da bir etkileme olmaktadır. Yani nakit tahsilat ve ödeme yaptığımızda kasanın bakiyesinde bir artış veya azalış olmaktadır arkadaşlar. İkisi arasında böyle bir fark var. Banka işlemleri yapılabilir kasa içerisinden, kasa işlemleri içerisinden. Bankaya yatırılan ve çekilen paralarımız kasanın içerisinden izlenilebilir. Faturalar, nakit ödediğimiz faturalar buradan girilebilir. Gider faturaları özellikle buradan girilebilir. Ayrıca satış yapmış olduğumuz carilerden nakit eğer anında tahsilatını yapıyor isek, fatura nakiti kesilmiş ise buradan girilebilir. Buradan girildiği zaman kasa bölümünden girilen faturalar yine faturalar bölümünde listelenmekte, görüntülenmekte. Fakat başında faturalar bölümünde başında K harfiyle görüntülenmektedir. Bu kasadan yapıldığı anlamına gelmektedir faturanın. Muhasebenin kendi işlemleri vardır. Muhasebe, tahsil ve tediye işlemleri. Muhasebe Fişlerinden tahsil ve tediye olarak kasa içerisinden yapıldığında bir hesaptan kasa hesabına aktarılan parayı göstermektedir. Bunun için yapılır tahsil ve tediye işlemleri yine kasanın içinden yapılabilmektedir. Çek tahsili, senet tahsili, çek ödemesi, senet ödemesi gibi işlemler de kasa içerisinden yapılabilmektedir arkadaşlar. Yine kasa işlemleri adı altında kasanın kendi işlemleri olan işte yılbaşında borcunu alacağına yazarak bakiyeyi bulabileceğimiz işlemler, açılış borç, açılış alacak işlemleri. İki kasa arasında virman borç veya alacak atabilme, kasa içerisinden gider pusulası girebilme, verilen ve alınan serbest meslek makbuzlarını kasa içerisinden girebilme imkanına sahibiz. Ve yine özellikle dövizli bakiye çalışan kasalarda kur farkı, borç ve alacak çalıştırarak bakiyelerin dengelenmesi sağlanmaktadır. Yani bakiye veren kısmın kapatılması için kur farkı, borç veya alacağı çalışabilmektedir kasa içerisinden. Kasanın bu işlemleri vardır arkadaşlar. Kasa işlemlerinin ilki olan cari hesap işlemlerindeki cari hesap tahsilat. Tahsilat fişi eklediğimizde karşımıza gelen ekranda işlem makbuzu, işlem makbuz no. Eğer cari hesap tahsilatı yaptığımız zaman tahsilata ait bir makbuz var ise ondaki belge no'sunu kastediyor burada. Onu giriyoruz. İlgili tarih girdikten sonra bu tahsilatın kimden yapıldığına ait bilgiyi 3 noktaya tıklayarak arka taraftaki işte bir borçlu müşterimiz varmış. Bundan yapmış olalım. İlgili tutar da yaptıktan sonra nakit alınan gibi bir de açıklama düşebiliriz bu konuda. Bu işlemleri yaptıktan sonra kaydet dememiz yeterli olacak arkadaşlar. Cari hesap tahsilat anında 1000 lira olarak girecek müşteriden ve kasanın bakiyesini de etkilemiş olacak. İkinci işlemimiz ödeme işlemi. Yine aynı şekilde ödeme ekranımız açılıyor. Cari hesap kodu kısmından bizden alacağı olan bir kişiye 500 lira bir ödeme yapalım. Ödeme diye de belirtebiliriz bu kısımda. Kaydet dememiz yeterli. Ödeme ekranı. Evet. Fişlerimiz yavaş yavaş oluşuyor arkadaşlar. Yine ekle diyerek bankanın işlemleri var. Bankaya biraz para yatıralım. İşte Akbank'ın altında bir hesabımız vardı. İşte 1000 lira gibi bir para yatıralım. Örneğin bankaya yatan diyelim. Evet, buradan yatırıldığında 1000 lira bu kısımdan düşecek ve banka bakiyemiz etkilenerek artacaktır. Sonrasında bankadan biraz para çekebiliriz. Tabi bu işlemler gün içerisinde sürekli olabilmekte. Yatılan, çekilen, farklı hesaptan gelen, diğer hesaba tekrar giden gibi tutarlar. İşte 1000 lira gibi tekrar gelmiş olsun. Bankadan çekilen diyelim.
Kaydet. Sonrasında faturalar bölümünde örnek olsun diye yapalım. Bir adet satın alma faturası girelim. Bakın gördüğünüz gibi kasa işlem kısmı geliyor. Normal faturalar bölümünde bunu göremezsiniz arkadaşlar. Cari hesap bilgilerinden işte bir gider carimiz olsun. Örnek olsun diye. İlgili ürünü, deneme ürünü almış olalım. 5 tane almış olalım. 5 liradan almış olalım. Örneğin. İşlemi buradan yaptığımız zaman arkadaşlar kaydet dediğimizde evet, raporlama döviz kuru girilmelidir. 2,9898 carimiz RDL olduğu için kaydedelim. Evet, kaydını yaptığımız zaman burada kasaya bir işlem girişi oluyor. Satın alma faturası ile. Menüde de satın alma faturalar, hareketler, satın alma faturalar dediğimiz zaman bakın burada K harfiyle kasadan girildiğine ait bilgi. Bu bilgiyi de görebiliyorsunuz. Yani bu işlemin kasadan girildiği bilgisidir. Devam edelim arkadaşlar. Yine bankaya yatırılan çekilen işlemler de finans bölümünün altındaki ana kayıtlar, bankalar, hesaplar, sağ tuş hareketler dediğimiz zaman bakın burada bankaya yatan çekilen kasa bölümünden yapıldığı için K harfiyle gelmektedir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bu işlemler de bu şekilde kasadan geçtiği zaman K harfiyle adlandırılmakta logoda. Yine ekle diyelim. Fatura, toptan satış faturası keselim. Bütün örnekleri teker teker yapmayacağım. Bazılarını bırakacağım. Toptan satış faturası. Buradan yapılan kesilen faturalarda da şöyle bir şey var. Nakit olarak alınmış kabul ediliyor. Yani parası tahsil edilmiş kabul ediliyor. Ve kapalı olarak kesiliyor. Bir tane satışını yapalım örnek olsun diye. Kaydet diyelim. Fişi kaydet diyelim. Yine fişi kaydet diyelim. Evet. Toptan satış faturası müşteri üzerinde. Yine ekle diyelim arkadaşlar. Kasanın kendi işlemleri var. Borç veya alacak, gider pusulası, serbest meslek makbuzu gibi. Çek senet işlemleri var. Çek tahsili diyelim. Eğer elimizde bir çek varsa şu anda göremedim. Öncelikle çek senet modülünden bir çek girmemiz gerekiyor ki. Yine faturalardan gidelim. Özellikle en çok yapılanlardan bir tanesi verilen hizmet faturası. Günlük giderlerin izlenmesiyle ilgili kısım. Günlük giderleri izlerken genellikle cari hesap bilgisi olarak müşteriler işte bir gider carisi açabiliyorlar ve giderleri orada toplayabiliyorlar. Çünkü yapılan her gider için giderin alındığı yerle ilgili cari bilgisi açılmayabiliyor. Eğer fiyat yüksek ve fatura üzerinden geliyorsa gider kalemi, BABS formu bildirimi zorunlu olduğu için 5000 TL'nin üstündeki yapılan alımların carisinin belirtilerek geçilmesi gerekiyor. Değilse buradan bu kısımdan cari belirtmeden de geçebiliriz tabii ki de.
Bu kısımdan ilgili gider kalemimizi seçip evet seçelim, örnek olsun. Gider kalemimiz bir adet 1000 TL gibi kaydet dememiz yeterli olacaktır. Herhangi bir cari hesaba işlemeyecek. Ha, verilen hizmet oldu. Bu biz hizmet verdiğimiz zaman oldu. Bir de bunun alınanı var tabii ki de. Alınan hizmet faturası da gider kalemi olanı. Evet. Mesela elektrik gideri bir adet 250 TL gibi. Kaydını yaptık. Peşin ödediğimiz zaman bu şekilde kaydını yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Kasanın içerisindeki işlemlerde de bu şekildedir arkadaşlar. Bu işlemler nakit olarak ifade edilir. Yani anında ödenmiştir. Verilen hizmet faturası, bakım onarım hizmetini verdik. Faturasını kestik ve anında parasını aldığımızda kasadan geçebiliriz bu işlemin kaydı için. Yine gider kalemlerimizi özellikle sıklıkla yapılmaktadır. Bankaya yatılan çekilen çok sıklıkla yapılmaktadır. Cari hesap tahsilat ödeme o da yine aynı şekilde tediye ve tahsil makbuzları üzerinden çok sık, sık bir şekilde yapılmaktadır arkadaşlar. Logoda kasa işlemlerinin işleyişi de bu şekildedir arkadaşlar.